Koçlar ve yükselen burcu Koçlar, daha önceki videomda Plüton'un retro hareketine değinmiştim. Geçeceğimiz o yeni aylar, dolunaylardaki, o kavşaklardaki e, hayatımıza etki edecek o açım, açılımlara, e, etkilere kısaca değinmiştik ve burçlara da şöyle bir ev bazında değinmiştim. O videoda da söylemiştim, burçlarla ilgili ayrı bir çekim yapmam daha verimli olabilir diye düşünmüştüm. E tabii ki şimdi peşinden de on iki Mayıs dolunayını yaşadık. E on iki Mayıs'taki dolunayda Akrep Burcu'nda gerçekleşiyor. Yine bir plütonik etki var. Doğal olarak bu Plüton'un retro hareketi Eylül sonuna kadar ve bu dolunay enerjisi de zaten e, bir beş gün bu etkisi bu on beş güne yayılacak ve bir tamamla enerjisini hissedeceğiz. iki sekiz zaten Akrep Burcu'nda olduğu için bizim için sekiz ve on ikinci evler de zaten karmik evlerdir. Doğal olarak karmadan gelen etkiler su üstüne çıkacak. Plüto zaten retroda derinin derinindeki olayları hayatınızda ön plana çıkarırken bu dolunayla beraber zaten Akrep Burcu'nda derinlerden gelen o etki ön plana çıkacak ve hayatlarınızda Koç burçlarının şu an gündemlerinde neyse çözme ve tamamlanma enerjisi barındırıyor. Şimdi bu Plüton'un etkisi ve e, dolunayın etkisi yoğun aslında güzel kadersel etkileri barındırıyor. Bunlar nedir? Kısaca değinmekte fayda var. Şimdi Plüto tabii ki sizin on birinci evinizde arkadaşlıklar, sosyal çevrenizle ilgili kesinlikle Koç burçlarının işte geçmişten gelen arkadaşlıklar değişip evrilerek farklı bir yerlere e, sürüklenmiştir. Eğer köklü, sağlam, yani ihanet yok, belki bir takım olayların olmadığı, olumsuz olayların gerçekleşmediği arkadaşlar köklü olarak hayatlarınızda kalırken e, Koç burcunun birçok arkadaşı e, farklı ortaya çıkan sebeplerle hayatlarında yer almayabilir. Yani çocukluk arkadaşı hep var olduğunu sanabilir, iş arkadaşı ben bununla yürüyor, yürürüm yıllarca diyebilir. Plüto arkadaki o çürüyen yapıyı görür, yıkar, yok eder ve yeni arkadaşlarla yeni hayatlara evrildiğinize şahit olabilirsiniz. Plüto bu sahanızı kesinlikle çevrenizi genişletecek. Neden? Çünkü kovada. Kova gibi bakarak daha geniş kitlelere hitap edeceğiniz, daha geniş toplulukların içinde yer alacağınız bir sürece adım atıyorsunuz. Dolunay da bu tamamlanma enerjisini verecektir.
Dolunay'da ayın kuzey ay düğümüyle olan açısı şahane bir açı. Nedir bu? Geleceğe yönelik planlarınızda duygusal zekanızı yönetmeniz çok önemli. Koç burcu güçlüdür, cesurdur, koç gibi bodoslama dalar ama düşünmeden dalar, duygusal kararlar verir e, koç burçları. İşte bu noktada duygusal kararları vermeden evvel iyice düşünerek yol almanız Kuzey Ay düğümü gelecek yönünde adımlarınızda şahane etkileri ön plana çıkaracak. Mer, e, Merkür Koç'tan zaten Boğa burcuna çıkıp burcunuzu ter, terk ettiği için de Boğa gibi daha sakin iletişim, daha akılcı kararları alacağınız bir sürece adım atıyorsunuz. Merkür Koç'ta zihin çok çalışmıştır. Yani o kadar fikirler uçuşur ki koçların aklında zaten Neptün Koç'ta, Venüs Koç'ta, Şiron Koç'ta, e, acıt, acını, acıtacak Şiron orada ya da acıttığı sizi hayat planınızda canınızı yakan noktalardan da güçlenerek yol alacaksınız. E, Venüs e, Koç ve Neptün Koç yolculuğu retro hareketinde olmadığı için de ilahi kapıdan, ilahi şifaya yönelerek şifa çalışmalarına yaptığınız ve bu sistemin önünde düzgün davrandığınız noktasında ilahi sistem o bütünden de bunun e, faydalarını toplayacağınız bir süreçte. Merkür Boğa'da olduğu için daha rahat, daha sakin, daha aklı selim kararlar alarak yön alacaksınız. Ama işte burada her burcun gölge yanı olduğu için güdülerinizi kontrol etmeniz çok önemli. Bu dolunayda ve e, <clears throat> şeyde de Plüton'un o etkisinde de Plüto nerede? Kova burcunda. Peki açıları uzak ama Pallas'ta, ben burada Pallas'ı çok önemsiyorum. Pallas da Kova burcunda ve yirmi üç derecede çok şanslı bir etki. Yani tabii ki dolunay enerjisiyle ilgili tabii global anlamda çok olumsuz etkiler olabilir ama hepsi karmik bir olay. E, o, tabii ki dünya genelinde olaylar alacak ama kişisel anlamda çok derin dönüşümlerin gerçekleşeceği bir süreç ve bunu en derinden de hissedecek Koç burçları. Şimdi buradaki Pallas Kova'da ve Sağda Sut dediğimiz şanslının şanslısı denilen bir sabit yıldız etkisinde. Burada girişimler ve yetenekler çok önemli ve sabit fikirde kalmamak, değişime, Plüton'un işte dolunayın o değişim enerjisine esnek olarak yol almak, e, sisteme direnmemek önemli.
E, bu tabii ki e, dolunay enerjisinde de yine Plüto'ya baktığımda Güneş'e açısı bizim şanslı açı dediğimiz o yüz sekizlik açıyı barındırıyor. Duygusal kararlarınızı yönetebildiğiniz takdirde aldığınız kararlar Plüto dönüşümü hissettirdiği noktasında direnmeden esnek, daha rahat, doğru kararlar alarak ama e, böyle hani sisteme direnmeden dönüşüm ve değişim enerjisine akışta kalarak açtığınız yolda e, olumlu güzel enerjilerin ve açıların hayatınıza getireceği noktalar var. Neden? Merkür'ün de M C'ye bir yüz yirmiliği var. Yapılan anlaşmalar, yeni tanışmalar, yapılan iş görüşmeleri, kurduğunuz tüm iletişim e, kadersel olarak size ödüllerinizi getireceği bir döneme bu dolunay tamamlayarak hayatınızda çürüyen noktalar gidebilir, boşanabilirsiniz, iflas edebilirsiniz, iş değişiklikleriniz olabilir. Bir noktadan ayrılarak işte koç benim işim, benim hayatım, benim yolum diyerek adım attığınız noktalarda dönüşüm enerjisini hissederek ama sezgileriniz ve doğru kararlarla Merkür Boğa'da bu etkiyi verecek ve M C yapacağı bu güzel açıda kadersel oluşumları hayatınıza getirecek. Şimdi Jüpiter'in tabii ki bu dolunay enerjisiyle açıları zor. E, genel açılarında bir zorluk var ama e, yine Jüpiter'in Pallas'a yüz yirmiliği var. Yani ben burada Pallas'ı çok önemsiyorum. Ne? Yeteneklerinize güveneceksiniz. Hangi Koç burcu hangi yetenekteyse kendine güvenerek attığı adımlar cesaretle, yani bodoslama değil, düşünerek, doğru, esnek, yani zorla, zor değişime direnmeden. Uranüs o ikinci evde maddi kaynaklarınız, paranız ama bir yandan da kendinize duyduğunuz maddi değer, e, ürettiğiniz noktalar. Pallas yine bu noktada yetenekleriniz ölçüsünde adım attığınız takdirde Jüpiter Pallas yüz yirmili büyütür orayı. Ama doğru adımlar, doğru hamleler çok önemli. Zaten e, Güneş e, Dolunay'la beraber şimdi tam kavuşumuna ilerliyor. Boğa burcu seyrinden çıkarken Güneş-Uranüs kavuşumuyla hayatınızda ani değişimler olabilir. İşte iş değişiklikleri, ev değişiklikleri, yer değişiklikleri. Boğa nedir? Güven alanlarınız, bulunduğunuz yerler, işte bu eviniz olabilir, maddi kaynaklarınız olabilir. E, kendinizi güvende, alttaki o boğa teması, kendinizi güvende hissedeceğiniz noktalarda Uranüs orada bir yere tutunuyorsunuzdur ama Uranüs der ki çık. Belki bir iş yerindesiniz, artık orası sizin için bitti ama siz ayrılmaya direniyorsunuz. E, atılabilirsiniz, e, rotasyon olabilir. İşte Uranüs burada değişiklikleri sizi zorlar. Yani bir evdesinizdir, di-, duygusal bağınız var. Kimse size dokunmasa belki kalacaksınız ama işte kentsel dönüşüme gidilebilir ya da işte kiradasınız, ev sahibiniz çık diyebilir. Sizi o alanlarınızdan alıp yeni, yeni adım atacağınız sahalara sizi iletecektir. Güneş-Uranüs kavuşumu bu noktada değişimi önünüze getirecek. Bu değişimler hayatınızda olduğu, Plüton'un derin dönüşüm enerjisi, dolunayın tamamlanma enerjileri hayatınızda olduğu zaman tabii ki Uranüs'ün bu değişimi yaratacak ama Satürn açısı harika. Nedir? Değişen her şey hayatınızda kalıcı olumlu etkileri de getirecektir. E, Güney Ay düğümü yüz yirmili, yine Kuzey Ay düğümü altmışlı nedir? Geçmişten gelen bilgi birikimleriniz, değişen noktalarınız, değişti, iş değiştirdiniz, ev değiştirdiniz, yeni işe geçtiniz ama Güney Ay düğümü deponuzda bu var. Kötü bir şey değil. Yani Güney Ay düğümü tabii ki kaçınmamız gereken, çekinmemiz gereken yerler olabilir ama bilgi birikimi olarak da depomuz. Bilgi birikimlerinizi, geçmişteki deneyimlerinizi, tecrübelerinizi alıp e, gelecek yolunda adım attığınızda sistem ödülünü verecek. Zaten Venüs'ün Neptün'le kavuşumu o ilahi sistemden işte Venüs sevgiye dair oluşumlar, <clears throat> değer duygunuz, birçok tanışmalar, Venüs para, yeni kazançlar, yeni ev, yeni evlilikler, yeni yerleşim alanları hayatınıza girecektir. E zaten Neptün'ün de Kuzey Ay düğümüyle olan etkisi de bu noktada olumlu gelişimleri hayatınıza getirecek. Yani bu e, Plütonik e, retro hareketinden şu an Koç seyreden Koç burçlarının hayatlarında hangi sorunlar varsa ve belki birçok alanda da değişim olabilir Koç burçları, çünkü bunu Venüsyen e, bir yandan işle ilgili sorunu vardır, bir yandan evliliğiyle ilgili sınanabilir, bir yandan maddi kazanç, yerleşim yerleriyle ilgili uğraşırken bir yandan hayatındaki sevgi değer, işte sevgili ilişkileriyle sınanabilir. Çünkü başlangıçların çok yoğun hayatınızda olacağı ve plütonik değişim dönüşümü derin hissedeceğiniz, burada Uranüs'ün etkiyle ani gelişmelerin olacağı ve Pallas yeteneklerinizin de ortaya çıkacağı ve bu konuda da kalıcı adımlar atacağınız yeni sayfalara geçiş noktaları söz konusu. İlahi sistemin kapısında kalarak, şifaya da kendinize vakit ayırarak, değişime de direnmeden iş, işte iş arkadaşları, iş ortamı, işbirlikleri, o değiştireceksiniz o noktayı da direnmeyeceksiniz. Değişim hayatınıza girecek. Bunu yaparken de Merkür Boğa daha sakin kararlar alacaksınız. E, Koç'un o Mars enerjisiyle ani, fevri, öfkeyle değil, daha sakin bir karar vermeden evvel bir gece kendinize ayırın. Yani bir gece sakin karar verin. Ondan sonra kararlarınızı alın. Aldığınız kararlar E, en önemlisi Pallas, yeteneklerinize güvenin. Yetenekler yolunda, yetenekleriniz, deponuzda ne varsa neye dair bu etki hayatınıza gerçekten kalıcı, şanslı etkileri getirecek ve buradaki Satürn etkisi, Uranüs ani değişimleri getirecek ama Satürn de kalıcı etkiyi verecek. Kazançlar açısından da zaten ikinci evde Güneş Boğa'da artık e, birçok ilişki sorun yaşıyordur koçlar ama maddi kaynakların ön plana çıktığı bir süreci de e, etkileyecek. Güneş-Uranüs kavuşumu da bu seçimleri ve seçenekleri hayatınıza ani e, getirecektir. Biz daha önceki yorumlarımızda Koç burcuna dedik değişime hazır olun. Değişimi şu an zaten yaşıyorlar ama Mars enerjisi onlarda çok aktif olduğu için diğer burçlar gibi değil. Bir yandan işle ilgili uğraşıyorlardır, bir yandan özel hayatları, bir yandan işte Venüs yerleşim alanları, bir yandan işte ikinci evde boğa yatırım seçenekleri, birçok konuyla ilgilenecek zaten güçleri var, başlatan bir enerji var. E, bu değişimi sadece Plüto'dan, retrodan gelen bu dolunay enerjisinden de sekizinci evden, karmadan gelen etkileri iyice bir çözümlemek, e, bir sorun olduğunda bu neden, bu benim başıma gel, neden geldi, ajitasyon değil, her şey beni neden buluyor değil. Bu karmik yolculuğunuz ve sizin anlaşmalarınız. Herkes kendi yolunda kendi ilerliyor. Bu başıma niye geliyor değil. Ajitasyon, kurban yok. Bu neden? Bu kimin? Ya sizinle ilgilidir ya işte bir iş arkadaşınız, karşınızdaki kişinin onun kendi karmik yolculuğudur. Onun için de olabilir. Yani Tanrılar Okulu dediğimiz bir kitap vardı. Yani bazen siz birine öğretmen olabilirsiniz ama bazen de karşıdaki sizin için öğretmendir. Yani ben bilirim. E, bu do, bu Plüto, bu Plütonik etki ve bu dolunay enerjisine ben bilirim, benim dediğim doğru, hayır, bu sabit, dediğim dedik enerji sistemde kıyar. Esnek, esneyeceğiz. E, daha girişimlerimiz daha aklı selim olacak. Bunun için de görmem gereken nedir? Almam gereken nedir? Yani sempati değil, empatiyle yol alacağımız, karşı taraftaki olan oluşumları da göz önünde bulunduracağımız, e, gelen değişimlerde öfkelenmeden, şikayet etmeden, kurduğunuz cümlenize lütfen dikkat edin. Venüs-Neptün kavuşumu var. E, olumlu konuşun, olumlu dileklerde bulunun. E, değişim zaten size köklü olarak en güzelinden uğrayacaktır. Öyle de olsun.
Hayranım tarota. Bakın deminden beri söylediklerimi ikinci kart yok. Tek kart. Şöyle daha mı iyi görün? Evet. Joker. Rahat olun. Kasmayın. Bu niye başıma geldi? Biraz evvel söyledim. Bakın. Bilinç dışındaki bilgi de size aynısını söylüyor. Yani nedir bu? Yüksek dışarıdaki bilinç dışındaki bilgi de diyor ki sevgili koçlar kasma. Evet geriliyorsunuz. Değişim hissediyorsunuz çünkü Venüs Koç'ta sevgi, sevgiye dair, Neptün Koç, bütüne dair, inanca dair, oradan Merkür Koç çıktı şimdi boğaya yerleşti, o kafalar bir ton planla yorulmuştur. Ama diyor ki bir sakin ol, akışta kal. Çok planlama, yani planla ama ya plan burada Merkür Boğa zaten yaptırır onu. Plüto'da o plütonik etkili ortaya çıkar. Ama rahat ol ve esnek ol. Sisteme güven, akışa güven. Biraz evvel dediğim gibi bir şey oluyorsa her şey ne oluyorsa olması gerektiği gibi oluyordur. Allah, burada almam gereken ders nedir? Ben e, nasıl yol alabilirim? Bu sorunu nasıl aşabilirim? İlahi sistemde o kapıda olun, rahat olun, direnmeyin. Gerçekten sisteme direnmeyin. Kendinize ait işte ne yapabiliyorsanız Koç burcu yetenekleriniz ölçüsünde spor, yüzme, e, bir takım şartları değiştirin. Daha rahat sistemin e, değişimine daha rahat uyumlanın. Yani çok ciddiye alıp kendinizi kasmayın. Burada Joker gibi biraz daha çocuksu, biraz daha boş vermiş. Her şey olması gerektiği gibi oluyordur. Bu oluyorsa vardır bunda da bir hayır diyerek yaratıcının ilahi sistemine güvenin. En güzeli, en güzel değişim hayatlarınıza güzelliklerle gelsin. Tabii ki heybenizi alacaksınız ve e, bir ayağınız karada, adımlarınızı Merkür Boğa güzel atacaksınız. Bir yandan da işte Kova enerjisiyle bütünü koyacaksınız. Neptün Koç'ta birçok koç e, ilahi sistemde, şifa yollarında adımlar atıyordur. Bir ayağınız orada, bir ayağınız burada. Çünkü kendinizi önemseyin. Çünkü koç, çok uzun konuşmamaya niyet ediyorum ama yine aktı. Koç zodyağın ilk burcudur. İlk bilgi size gelir. Bilgilerinizi alın ama hırsla, kinle, bu niye oldu onlara bakmayın. Rahat olun. Siz bir ayağınız sistemde, bir ayağınız dünyada. Düşüncelerinizi şöyle güzel bir tartın. Planlarınızı gözden geçirin. Plütonuk ve dolunay etkisiyle hayatınıza gelen değişimlere direnmeden, zaten tüm burçlar için öyle, akışta en doğru kararları alarak yol alın. Güzellikler sizin olsun. Şifa olsun.